İtalyanların gerçekten yemek olayına hakimiyetleri ve yemeği bütün dünyaya pazarlamalarına gerçekten çok büyük şapka çıkarmak lazım. Yani biraz ekmek kızartıyorsunuz, hafif sarımsak aroması veriyorsunuz ve üzerine istediğiniz malzemeyle süslüyorsunuz. Hem çok başarılı bir atıştırmalık oluyor hem de yapması çok pratik. Şimdi bakınız efendim, sarımsaklı ekmek yapmanın bir sürü yolu, yordamı, yöntemi var. Öncelikle bunu bir göstermek istiyorum. Burada sarımsağı dövdükten sonra zeytinyağını üzerine ekleyeceğim. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı zeytinyağı, çok değil. Sonra bu zeytinyağını çünkü ekmekleri orta ateşte gevrekleştirmek için kullanacağım. Sonra ne yapıyorum bu zeytinyağı ile sarımsağı ekledikten sonra bir çatal yardımıyla karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tavada devam edeceğim. Efendim tavayı ısıtmadan şu şekilde sarımsağı yayın. Sarımsağı yaktığınız noktada işler çirkinleşecek. İnce ince ekmekleri de koyup ateşi kademeli olarak arttırıp gevrekleştireceğim. Hem ekmekler gevrekleşecek hem de sarımsağı çekecekler. Bunun için ufak bir ateş lazım bana. Çok yüksek bir ateş değil. Ekmekleri de koyun. Hem e, bu şekilde sarımsağın aroması yağa geçecek hem de yağdan da ekmeğe geçecekler. Ekmekler süper güzel, muhteşem bir kıvam, muhteşem bir gevrek kıvam alacaklar. Peki bunun dışında hangi malzemeleri kullanacağız? Efendim badılcan var biraz, badılcan mevcut. Malzemeyi dikkatli, ince ince, narin bir şekilde kesiyorum. Sunumun güzel olması lazım. Bugünün konsepti zira şık bir misafir sofrası. Neler vardı? Tekrardan bir hatırlamak gerekirse bir kere şahane bir pirzola yemeğiyle başladık. Hemen akabinde enginarlar sadece göz değil gönülleri de fethediyordu gördüyseniz. Tadlarına baktım, muazzam olmuşlar. Ve şimdi de hemen beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir bruschetta ile devam ediyorum. Bruschetta İtalyanların böyle aperitivo dedikleri, işte öğlen nasıl ki bizim beş çayımız var, onlarda da böyle öğleden sonra akşamüstü tükettikleri bir sürü e, ufak tefek atıştırmalıklardan diyeyim, finger foodlardan bir tanesi ve en yaygın olanı ve bizde de en çok bilineni herhalde yine e, bruschetta'dır diye düşünüyorum. Birazcık patlıcanı tuzlayın.
Bir kenarda tuzun içinde iki üç dakika beklemesinde hiçbir sıkıntı yok. Arada ekmekleri kontrol ediyorum, gevrekleri sakın ha ve sakın ha sarımsağın yanmasını istemiyorum. Zaten yandığı zaman çok kesif kötü bir kokusu oluyor. Başka ne kullanacağım? Malzeme basitliği çok önemli. İtalyan mutfaklarının, İtalyan mutfağının en sevdiğim taraflarından bir tanesi de adamların pazarlamaya hakim olmasının dışında e, mevsimsellik ve tazelik çok önem verdikleri şeyler. Her şeyi mevsiminde yapıyorlar. Her şeyi taze taze, güzel coğrafyaları var. Hani bizden iyi olmasın, bizim de coğrafyamız çok iyi. Bu çok güzel coğrafyanın çok güzel nimetlerini en iyi şekilde işliyorlar. Şimdi tek başına atabileceğim gibi bu şekilde ikiye de keserek burada renk renk domatesler var görüyorsunuz. Soteleyebilirim. İkiye niye kesiyorum? Ekmeğin üzerine dizmesi daha kolay olsun diye. Hatta ikiye değil dörde bile kesebilirsiniz dilerseniz. Ama biraz da dolgun ve renkli dursun istiyorum. Bakın üç renk domates var. üç renk domates patlıcan da işin içine girince hem lezzet olarak hem de ahenk olarak dediğim gibi çok sık kullandığım bir ifadedir. Göze ve de mideye, yani gönle hitap eden bir görüntü olacak. Çok heyecan verici bir durumdayız şu anda değerli izleyiciler. Fesleğenle de işin tazeliğini, işin ferahlığını tamamlamış olacağız. Çok az kaldı, çok az kaldı bu muhteşem sofrayla, bu muhteşem yemeklerle buluşmamıza. Ekmekler gördüğünüz üzere gevrekleşiyor. Birazcık da ateşi artırıyorum yavaş yavaş. Artık bir sıkıntım yok. Yağın iyice geçip ekmeği iyice gevrekleştirmesini istiyorum. Bir diğer taraftan da buradaki tavayla devam ediyorum. Üst malzemesini yapacağım. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ısıtarak başlayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, artık yemek bitti sayılır, bruschetta bitti sayılır. Çünkü buradaki işim beş dakika sürmeyecek. Burada patlıcanı biraz yumuşattıktan sonra domatesi ve fesleğeni ekleyeceğim. Ekmekler zaten gevrekleşmeye başladı. Hepsini bir güzel istifledikten sonra göreceksiniz ki harika bir sonuç ortaya çıkacak. Patlıcanlarla başlayınız. Şimdi domatesler geliyor. Ekmekleri artık alabilirim. Biraz tuz, karabiber.
Son olarak fesleğeni ilave ediyorum. Oh, misler gibi kokuyor. Böyle elimle kırdım, ikiye ayırdım yaprakları. O kadar büyük büyük istiyorum. Şöyle hem biraz parlasınlar, hem görüntüsü güzel olsun, hem de aromasını, kokusunu bir güzel yaysın. Böyle gördüğünüz gibi rengarenk, göze gönüle hitap eden harika bir iç harcı oldu. Kapatın altını efendim, kapatın. Birazcık kendi tavanın sıcaklığıyla, soğuyan tavanın sıcaklığıyla hafiften yaprağın da rengi atsın. Daha sonra güzel ekmeklerin, gevrek ekmeklerin üzerine koyup bruschettayı da aradan çıkarmış oluyoruz. Evet efendim, ekmekler gevrek, renkler kafiye uyduracak bir şey bulamadım. Renkler çok güzel. Nerede benim tabağım? Haydi bakalım. Tüm renklerden hepsinin üzerine oturtmaya çalışın mümkün olduğu kadar. Evet efendim, buyurunuz. beş dakikada harika bir İtalyan aperitivosu yaptınız. Mükemmel bir misafir sofrası çıkardınız bugün.